Evet kıymetli dostlar, ne demiştik? Bundan önceki bölümde bir türküsüne gelmiştik. Baba Laçın'ın hikayesinin kavuşmuştu artık, mutluydu. Bakalım ki orada neler söyleyecekti demiştik. Şimdi o türküyü söyleyeceğim sizlere. Allah'a şükürler olsun yar ile devran günümüz. Bakalım ki neler çıkacak. Allah hepsine rahmet eylesin. Allah şükürler olsun yar ile devran günümüz. Allah şükürler olsun yar ile devran günümüz. Alem gelsin nazar kılsın samanlık seyran günümüz. Gerçek var mı, gerek var mı başka söze? Ki aşık girdi naza, bakan gıpta eder bize. Aleme hayran günümüz, aleme hayran günümüz vay. Gerek var mı başka söze? İki aşık girdi naza, bakan gıpta eder bize. Aleme hayran günümüz, aleme hayran günümüz, aleme hayran günümüz vay. Ne gam kaldı ne de keder, kötü günler oldu heder. Hasret bitti, mutluluk var, vuslatı büryan günümüz.
Yarınları Mevla bilir, umarım hep böyle kalır. Aşk yarası derin olur. Çok şükür derman günümüz, aşk yarası derin olur. Çok şükür derman günümüz vay. Yarınları Mevla bilir, umarım hep böyle kalır. Aşk yarası derin olur, çok şükür derman günümüz. Aşk yarası derin olur, çok şükür derman günümüz. Çok şükür derman günümüz. Sevdamız gönül davamız, mutluluk oldu yuvamız. Hak kabul etti duamız, Rabbime şükran günümüz. Aşıklan anımızdır, bu aşk bizim ünümüzdür. Bugün mutlu günümüzdür, dillere destan günümüz. Bugün mutlu günümüzdür, dillere destan günümüz. Vay. Aşıklar anımızdır, bu aşk bizim ünümüzdür. Bugün mutlu günümüzdür, dillere destan günümüz. Bugün mutlu günümüzdür, dillere destan günümüz. Vay. Evet kıymetli dostlar, Yüce Mevlam cümle geçmişimize rahmet eylesin. Baba Laçin'a ve Mihriban Ana'ya, Fatma Ana'ya da rahmetler eylesin diyoruz. Bu, bu üç insanın, güzel insanın hikayesi, acısıyla tatlısıyla ve Baba Laçin sözlerini bitirir. Baba Laçin sevgilisiyle devran sürmeye dursun. Ben size haberi kimden vereyim? Amcasının kızı büyük hanımı Fatma'dan. Tabii ki Fatma'nın olaydan haberi var. Çünkü kendisi istemişti zaten gidip amcasının oğlunun evlenmesini kendisi istemişti ki ve nihayeti gitmiş Mihriban'ı kendisi istemiş.
Bunun böyle olmasını ama gel gelelim asıl gerçek olana, asıl gerçek olana Fatma'nın üzerine kuma gelmişti. Her ne kadar Fatma bunun böyle olmasını istemişse de içinde bir burukluk vardı. Çünkü mutluluğu bölünmüştü. Bir yandan seviniyor, inşallah erkek evlatlarımız olacak diye, bir yandan da üzülüyordu. Demek ki erkek evlat benim kısmetim değilmiş diyerek ağıtlar, türkülerle sızlar dolanırmış. İşte o ağıtlardan, türkülerden birkaç tanesini böyle aşağıya sıraladım. Birkaç dörtlüğünden sizlere söyleyeceğim ama ne zaman söyleyeceğim? Bu bölümden sonra nasip kısmet olursa Baba Laçın'ın bu hikayesinden e, Fatma Ana'nın söylemiş olduğu türküyü de bundan sonraki bölümde sizlere aktaracağım. Allah hepinizi var eylesin, sağ eylesin. Bundan sonraki bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın dostlar.